Ve arkadaşlar telefon tutacağı olmazsa olmaz, mükemmel bir aparat. Ucuz, 30 lira aldım bunu. Gayet de ucuz. Gidonlu. Ayna bağlantısı almadım çünkü ben motoruma şöyle bir şey taktırdım. Bu gidon görevini üstlenecek galiba büyük ihtimalle. Bunu da şöyle aparatını takacağız, bağlayacağız. Bu açılıyor bu arada. Telefonunuz ne kadar büyük olursa olsun ona göre şekil alıyor. Test edeceğiz bağlantıdan sonra. Ve son hali arkadaşlar, taktım. Tek kişi biraz zor oldu ama şöyle bu yeni aldığım GP'den telefon tutucusuyla beraber artık gidon şeklinde telefonunuzu bağlayabilirsiniz. Gayet de sağlam durdu. Telefonda gördüğünüz gibi tutucu büyüyor. Benim 6.7 inç A70. Gayet de sağlam tutuyor. Şu köşelerinden zaten çıkmıyor. Şu köşelere girip şu bağlantı arkasına bir çevirici var. Şunu çevirdiğiniz zaman küçülüp büyüyor. Bu da böyle telefon tutucusunu da çözmüş olduk.